Her şey yerli yerinde. Her şey yerli yerinde. Havuz başında servi. Bir dolap gıcır diyor uzaklarda durmadan. Eşya aksetmiş gibi tılsımlı bir uykudan. Sarmaşıklar ve böcek sesleri sarmış evi. Her şey yerli yerinde. Masa, sürahi, bardak. Serpilen aydınlıkta dalların arasından büyülenmiş bir ceylan gibi bakıyor zaman. Sessizlik dökülüyor bir yerde yaprak yaprak. Biliyorum gölgede senin uyuduğunu. Bir deniz mağarası kadar kuytu ve serin. Hazların aleminde yumulmuş kirpiklerin. Yüzünde bir tebessüm bu ağır öğle sonu. Belki rüyalarındır bu taze açmış güller. Bu yumuşak aydınlık dalların tepesinde. Bitmeyen aşk türküsü kumruların sesinde rüyası ömrümüzün çünkü eşyası her şey yerli yerinde bir dolap uzaklarda azapta ruh gibi gıcır diyor durmadan bir şeyler hatırlıyor belki maceramızdan kuru güz yaprakları uçuşuyor rüzgarda